Baba, babacığım müjde!
Ne oldu kızım?
Şaban itiraf etti, bana aşıkmış.
Öyle mi?
Benimle evlenmek istiyormuş.
Oh oh oh, hadi hayırlısı.
Gözün aydın kardeşim. Sağ ol. Gel gel ben de öpeyim.
Allah'ım!
Ah halacığım.
Demek Safinaz'ım da gidiyor. Gitti, gitti, gitti.
Olmaz! Bunu bana yapamazsınız!
Ne diyorsun sen damat?
Şaban'la bacanak olacağıma intihar ederim daha iyi!
Hüsam! Sakin ol!
Ne yapıyorsun enişte?
Karışmayın bana! O herif bu eve damat giremez!
Sen ne zamandan beri bana kafa tutar oldun?
Beni mi çağırdınız?
Şaban, gel buraya oğlum.
Geliyorum babacığım, buyur.
Kızımın dediği doğru mu?
Galiba doğru.
Demek itiraf ediyorsun.
Evet, ediyorum.
Öyleyse ben de verdim gitti.
Ramazan.
Ne?
Bu ne diyor?
İstediğin oldu işte. <laughs> Safinaz'la evleniyorsun.
Evleniyor muyum?
Allah mesut etsin.
Düğünü hemen yapalım.
İstemem.
Şaban düğün istemiyor, nikah kafi diyor.
Ne nikahı ulan? Nikah da istemem.
Olmaz, nikahsız oturamazsın.
Allah bir yastıkta kocasın.
Yastık da istemem. Kurtar beni Ramazan.
Canım kardeşim benim. Sen Safinaz'ı alınca Selma da bana kalır.
Ulan Ramazan, yaktın beni, görürsün sen. Selma, bu bir itiraftır.
Ne itirafı?
Çok gizlidir, söyleyemem.
Hadi söyleyin.
Peki söyleyeyim. Selma, hain Ramazan'ı ortadan kaldırıp seni alacağım.
Ama siz Safinaz Hanım'la evleneceksiniz.
Onu da ortadan kaldırırım. Senin için her bir şeyi yaparım.
Kıymayın Ramazan'a.
Yo, kıyacağım o haine.
Selma!
Buyurun.
Bil bakalım bu gülü kimin için koparttın?
Kimin için olacak, benim için.
Ya, bildi. Bak bildi. Aferin Selma'ya. Bildi, gördün mü?
Ramazan!
Ay, ay, ay be!
Bağırma be!
Ne o? Bir şey mi var?
Evet, buldum.
Ne?
Elması.
Ha, nerede?
Kuyunun içinde.
Sahi mi?
İnanmazsan gel de bak.
Hadi, hadi gidelim. Nerede, nerede, nerede ha? Nerede ha?
Bu kuyunun içinde.
Ha, dur bakayım. Ya, göremiyorum.
İyice bak.
Sudan başka bir şey yok.
Kenarda eğil, eğil.
Bakıyorum.
Ne yapıyorsun?
Etrafı kolluyor.
Niye?
Elması bulduk ya.
Nerede?
Kuyunun içinde dedik ya ya.
Ya! Sen çekil bakayım.
Çekilmem.
Çekil! Öt!
Böylece Ramazan'dan da kurtuldum. <laughs> Ha, Selma, burada mısın?
Evet.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Otur şöyle.
Ama bak, ölümü öp kimseye söyleme.
Peki söylemem.
Ramazan'ı geberttim.
Yok canım.
Evet, böylece sen de bana kalmış oldun. <laughs>
Nasıl olur, siz sözlüsünüz.
Ben o karıyla evlenmem, seni alacağım.